Bannerlord'un erken erişim tarihi 30 Mart'a çekilmiş. Resident Evil Demo oynadın. Bunu da geçenlerde yayınladık.
Hı hı.
Düşüncelerin ne? Herkese merhaba. GamerGiller.com'un haftalık haber yayınına hoş geldiniz. Şimdi haftalık diyorum ama yalan söylüyorum, yanlış söylüyorum ya da eksik söylüyorum. Çünkü haftalık bir yanı yok.
Bayağı büyük, büyük yalan.
<laughs> Büyük yalan. Haftalık olmasını dilerdim. Çünkü her hafta bir şeyler oluyor ama geçtiğimiz birkaç hafta hiçbir şey yapmadık. En azından haber adına hiçbir şey yapmadık. Diğer program duruyor rastgele free to play'de. Ne bileyim, gerek işte şeyden, hastalıktan veya işte koronadan dolayı gelen bunalımlardan olsun ya da basit tembellikten <laughs> olsun. Bunların hiçbiri olmadı.
Tembellik daha daha olası gibi.
Evet, bir gıdım ağır basıyor olabilir tembellik. Ama olsun. Olsun, konuşacak çok şey var. Geçenlerde de sen Resident Evil demoyu oynadın. Güzeldi, keyifliydi. O konuya geleceğiz ama. Şimdi ilk paylaşmak istediğim haber Mount & Blade Bannerlord ile ilgili. Çünkü Bannerlord'u çok insan bekliyor memlekette. Hani 10 yıllık bir yapacağız yapacağızdan sonra nihayet bu ay sonunda şeyi çıkacak. Erken erişimi çıkacak. Erken erişim dediğimizde geçenlerde de konuştuğumuz gibi, senin de dediğin gibi son düzlükte para desteği demosu gibi bir şey.
Ücretli beta testing.
Neyse, bir kere alınıyor ama yani cilalanacağı, parlatılacağı ve bir şeyler olacağı kesin.
<laughs>
Şimdi bu haber ilginç. Bannerlord'un erken erişim tarihi 30 Mart'a çekilmiş. TaleWorlds bunu 30 Mart'a çekmiş. Değil mi? Şimdi söyleyince kulağa büyük bir haber gibi geliyor da yanlış hatırlıyor muyum emin değilim ama 31 Mart değil miydi zaten bunun çıkış tarihi?
Yani bir günlük bir hareket çok bir şey olmasa gerek. Önceki şeyine bir baksana. Ne vermişler?
Çıldırıyor muyum yoksa gerçekten böyle bir şey mi? Mart sonu başlıyor diye haber yazmışız öncesinde. Mart sonu başlıyor deyip ne vermişiz, ne demişiz, ne öğrenmişiz? Hemen bakıyorum. Şu anda zaman kazanıyorum boş lafla.
<laughs>
Hiçbir şey. 31 Mart 2020 tarihinde Steam, Epic Store ve TaleWorlds web sitesinde olacağını söylemişiz. Onların anonsuydu bu. Steam sayfasına baktım, yine 31 Mart yazıyor. Ama bu gelen haber birçok kaynakta olan bir haber. 30 Mart'a çekilmiş. Türkiye saatiyle saat öğleden sonra 2'den itibaren oyunu indirmeye başlayabileceğiz. Güzel. De bu niye haber onu da bilmiyorum. Hani bu şey gibi, geçenlerde de konuşmuştuk ya abi işte sallanan çim yaptık gibi dev blog yazıyorlardı milleti oyalamak için. Daha çok büyük bir şeymiş gibi. Şimdi bir günlük bir tarih değişikliği var. İnanılmaz bir şey <laughs> gibi geliyor kulağa ama aslında meh bence.
Yani bence de çok büyük bir haber değil. Hani şey falan diyecek olsak atıyorum işte Mayıs'ta çıkacaktı desek ya da ne bileyim Nisan'da çıkacaktı. Hani Nisan sonu çıkacaktı da buraya aldılar desek. O zaman çok mantıklı olurdu. Çünkü şu anki bu dünya çapında devam eden karantinalar yüzünden şey muhteşem bir para kırdı oyun sektörü. Çünkü her Ya bir sürü bedava oyun verilmesi dışında şöyle düşün.
Bir sürü de bedava oyun veriliyor zaten.
Yani hani oyun sektörü zaten hali hazırda insanların oyun oynayacağı zamanı doğru düzgün bulamadığı dönemlerde bile ciddi para kazanan bir sektör. Şimdi insanlar evde oturuyorlar. Yapacak doğru düzgün hiçbir şeyleri yok. Herkesin canı sıkılıyor ve şu ara yığınla oyun alınıyor. Sektör inanılmaz keyiflidir büyük ihtimalle şu an içinde bulunduğu durumda. Hani öyle bir durum olsa desem ki ya insanlar karantinadayken oyunu hani böyle daha önceye alıp karantina bitmeden hani insanlar evlerindeyken insanlara sunmaya çalışacaklar gibi düşünsem, durum öyle de değil. Bir gün kaydırmışlar. Hani belki birileri hani bunlar hani atıyorum kafalarında 31 vardı, sonra biri yanlışlıkla oyunu store'a yüklerken yanlışlıkla 30'u seçti ya, sonra değiştirmekte ya ne uğraşacağız, bir gün bir gündür 30'unu da çıkartalım falan da demiş olabilirler yani.
<laughs>
Hani ne bileyim, her şey olabilir.
Steam'in bundan haberi var mı acaba?
Bilmiyorum, Steam hala 31 diyor.
Evet. Epic Games ne diyor ki bunun konuyla ilgili? Hemen bakıyorum. Çok yakında. 31 Mart diyor <laughs> Epic Games'de. Kim için, ne için yapıyorlar bunu? Hiçbir fikrim yok.
Yapmaya da bilirler, <laughs> belli olmaz yani.
Neyse canım, çok da büyük bir haber değildi ama yani aradan çıkarmasaydık olmazdı diye düşünüyorum. Sonuçta Bannerlord yani. Her şekilde herkes oynayacak bu oyunu.
Sen ben oynamayacağım.
Çoğunlukla herkes büyük büyük oranda bütün
<laughs> Ya ben ya oyunun kötü olduğunu falan söylemiyorum. Gerçekten hani bazen böyle şeyler söylediğimde insanlar yanlış anlıyorlar durumu ama ben ilk Mount and Blade'i de oynarken keyif almamıştım. Hani ya aynen öyle, aynen öyle.
tarz meselesi yani. Sevmiyorsan sevmiyorsun.
Yani hani o zaman şey işte kılıç dövüşü falan, o mouse hareketleri falan insanların çok hoşuna gitmişti ama o da o zaman mesela yeni bir şeymiş gibi gelmişti insanlara. Değildi. Die by the Sword diye yıllar önce oynadığım benim işte Pentium kaç 200 MMX'imde falan oynadığım Die by the Sword diye bir oyun.
Die by the Sword.
Aynı sistemi,
Aa şey.
aynı oyunu, aynı sistemi kullanıyordu yani hani.
Foul creature. Goblin.
Aynen.
Bacağıyla goblin dövme.
Aynı sistemi kullanıyordu. Hani yani şey dediğim gibi oyunun neden ilgi çektiğini anlayabiliyorum. Yani insanların neden o çok sevdiğini de anlayabiliyorum. Ama bana göre değil. <laughs> Oynayanına hayırlı olsun.
Olsun. Türkiye'deki birçok oyuncu için çok önemli bir haber bu. Yani bir gün önceden satıcı...
Ya bütün Türkiye'deki oyun sektörü için de çok büyük bir haber yani.
Tabii.
Yani çok büyük bir olay.
Zaten Happy Top'u çoğu Türk kitlenin oynadığı 4 tane oyun var. Herhangi bir FIFA, Counter-Strike, League of Legends ve muhtemelen Mount & Blade.
Ya da üçüncü sınıf Çin MMO'ları.
RPG ya da 3. sınıf Çin MMO'ları. Yani herhangi bir... Aa evet, Knight Online falan da var. <laughs> Varmış bayağı.
<laughs>
Metin 2 falan. MMO hiç düşünmedim. Hiç kategori olarak bile saymadım.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Çok niş kalıyor böyle RPG falan oynayan insanlar ama.
Yani Türkiye'deki şeyler, abi ben aslında o durumu biraz da şeyden olduğunu düşünüyorum.
Türkiye'deki bir kere donanım fiyatları belli. İnsanlar oyun oynamak istedikleri zaman ellerinde o yeni oyunları oynayacak donanıma ihtiyaç olmadığı zaman hali hazırda bilgisayarlarının kaldırabileceği oyunlara gidiyorlar düşündüğün zaman.
Tabii.
Bugün baktığın zaman belki de Türkiye'de en çok oynanan oyunlardan bir tanesi PUBG ama bilgisayarda ya da konsollarda değil, telefonda. Çünkü herkesin telefonu var. Elde olanlarla bir şeyler yapmaya çalıştığımızdan sürekli yeni jenerasyon oyunların ya da daha yüksek sistemler gerektiren ya da spesifik sistemler gerektiren oyunları oynayamamamız çok da ilginç değil aslında yani.
Evet, çok doğru.
Evet, buradan da Türkiye'nin içinde bulduğu ekonomik durumun rezaleti <laughs> konuldu. Yani oyun haberleri şeyinde buraya nasıl geldiğimiz konusunda en ufak bir fikrim yok.
Ya evet. Donanım pahalı değil aslında. Donanım yani bir tık pahalı evet de. Hani dolar bazında düşününce yurt dışına göre çok farklı değil. Sadece <laughs> alım gücümüz yok gibi bir şey.
En basitinden şey düşünelim abi. Kıçı kırık 1050 Ti'ye ben 1200-1300 lira veriyorum. Şu an Amerika fiyatı herhalde 200 dolardan daha fazla değildir 1050 Ti'nin. Belki daha da bile aşağı düşmüş olabilir. Ama karşılaştırdığın zaman 2000 dolar maaşta 150 dolar, 2000 TL maaşta 1250 TL. Hani
Geçen hesapladım. 60 dolarlık, yani 59.99 ama 60 diyelim ona çünkü kimse yemez o numaraları. 60 dolarlık bir retail oyunu bir Amerikalı maaşının 20'de birini alırken bir Türk maaşının asgari ücretten bahsediyorum, minimum wage, 6'da birini alıyor.
ne yani? Hı hı. Hı hı. Ne yani?
Büyük bir fark.
O yüzden çok da ilgincime gitmiyor aslında Türkiye'deki insanların de her şeyi oynamamasını, oynamak istemediklerinden değil, belki de oynayamadıklarından, çok büyük ihtimalle de oynayamadıklarından yani.
Neyse. Bir sonraki haberime geçmek istiyorum. Bir sonraki haberim haberden ziyade biraz muhabbet gibi. Çünkü Resident Evil Demo oynadın. Bunu da geçenlerde yayınladık.
Hı hı.
Detaylı bir şekilde konuşamamıştık bu konuyu ama oynarken konuştuk da oynarken biraz multitasking olduğu için sıkıntılı olmuş olabilir ya da tam aklındakileri söylememiş olabilirsin.
Hı hı.
Birkaç gün geçince yeni bir fikir gelmiştir. Şimdi geriye dönüp baktığında demoya ne düşünüyorsun? Düşüncelerin ne? Nasıl buldun?
Açıkçası tam oyundan, yani Resident Evil 2'nin yeniden yapımını oynadığımdan beri Resident Evil 3 demodan da yaklaşık aynı şeyi bekliyordum. Çünkü zaten orijinal Resident Evil 2 ile orijinal PlayStation 1'deki Resident Evil 3 arasında da çok büyük bir fark yoktu. Bir iki tane mekanik farkı vardı. Onları da Resident Evil 3'ün demosuna da eklemişler zaten. Belirli ataklardan kaçabilme yeteneği, sağa doğru, sola doğru hareketler yaparak kaçabilme olaylarını falan eklemişler. Demo açıkçası tam beklediğim gibiydi. Motorun üzerine, grafik motorun üzerine ciddi koymuşlar. Fakat bu performansı etkilemiş. O günkü yayında ben 30 kare saniye yayın yaptığımız için çok büyük ihtimalle fark edilmiyor ama Resident Evil 2 neredeyse bütün platformlarda 60 kare saniye çalışıyordu ya da çalışmaya çalışıyordu. Xbox One X ve PlayStation 4 Pro'da mesela bu bayağı stabil bir 60 kare saniyeydi. Çok nadiren düşüşler oluyordu.
O gün mesela biz Xbox One X'te oynadık. Çünkü Resident Evil 2'de en iyi grafik kalitesini Xbox One X sunuyordu. Özellikle oraya indirdim demoyu. Fakat demoda ciddi bir performans problemi var. O gün dediğim gibi yayın 30 kare saniye olduğu için çok belki izleyenler fark etmemiştir ama 35-40 kare saniye civarında gezen ciddi problemler var. O yüzden mesela şu an oyunu alacağım, inceleyeceğim sitede ama hangi platformda alacağımı bilmiyorum. O yüzden büyük ihtimalle oyunun çıkmasını ve teknik analizleri göreceğim ve ondan sonra satın alacağım. Bu konuda herkese de aynı şeyi öneririm. Eğer elinde iki platforma da sahip olan insanlar varsa ya da çok güçlü bir bilgisayarı olmayan. Demo iyi bir fikir değil performans kontrol etmek açısından. Onun dışında oynanış, grafikler, her şey Resident Evil 2'nin yeniden yapımının üzerine konulmuş durumda. Ve daha da azını beklemiyordum Capcom'dan. Çünkü Capcom şu ara inanılmaz iyi gidiyor yani. Yani Resident Evil 2'nin remake'ini seven herkes Resident Evil 3'ün de remake'ini sevecektir. Gayet iyi duruyor her şeyle. Sadece dediğim gibi elinde özellikle konsollar konusunda iki platforma da sahip olan birileri varsa oyunu herhangi bir platformda almadan önce performans durumunu inceleyen videolara bir bakarlarsa, özellikle Digital Foundry'ninkiler inanılmaz başarılı. Ona göre karar verirse iyi olur. Çünkü şu an için performans problemleri görünüyor. Özellikle Xbox tarafında.
İyi ya, çok oyun var. Bannerlord'u mu alacağım? Resident Evil'ı mı alacağım? Zaten Resident Evil 2'yi almadım ama 3 almak gerekecek belki. Diyelim ki konu dışı yaptığımızdan değil ama diyelim ki birileri korsan indirmek istedi. Onu yapmamak için birçok sebep var. Birincisi Capcom güzel oyun yapmış. Her ne kadar çok pahalı olsa da, yani pahalı değil gerçi eskisine göre ama yine de pahalı.
Evet.
Çünkü Türkiye'de yaşıyoruz. Bir de bunun multiplayer içeriği olacak.
Resident Evil 3'ü satın alırsan Resident Evil Resistance oyunla beraber geliyor.
İşte evet o. Resident Evil Resistance nasıl bir multiplayer oyun? Bir fikrimiz var mı?
4'e karşı 1 mantığı. Bir tane mastermind var. Bir alan içerisine işte tuzaklar kuruyor, belirli şeyler kuruyor, bir şeyler yapıyor falan filan. Senin o alandan çıkmaman için. O 4 kişi de o alandan çıkmaya çalışıyorlar. Her mastermind'ın da kendine özel yetenekleri var. Hepsinin kullanabildiği tuzaklar ya da zombi yerleştirmek dışında. Herkesin spesifik olarak kullanabildiği özellikler var. Tıpkı o diğer 4 karakter gibi. Aslında şeye çok benziyor. Dead by Daylight mıydı? Ya da işte o ne deniyor? Asimetrik multiplayer dediğimiz olay mı? 4'e 1 muhabbeti. Oradaki işte kötü karakter yerine bütün alandaki tuzakları falan yöneten ekranın başındaki adam olarak <laughs> düşün yani.